Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de satırdaki bir değerleri sütunlar almak gayet kolaydır arkadaşlar. Bakın buradaki temsilci değerlerimizi örneğin buradaki G birden itibaren yana doğru kopyalamak istersek bakın buradan değerleri seçelim. Sağ buton kopyala yapın ve G bir hücresine geldikten sonra sağ butona basarak isterseniz buradan özel yapıştır diyebilirsiniz. Karşımıza açılan pencerede işlemi tersine çevir dediğiniz zaman buradaki değerler buraya bakın. Yani satırdaki değerler sütuna yapışır veya tekrar buradaki değerleri seçelim. Sağ buton kopyala diyelim. Burada kopyalamayı yaptıktan sonra tekrar sağ butona basıp eğer iki bin on ve üstü versiyonları kullanıyorsanız açılan penceredeki sırayı değiştir, yani S tuşuna bir kez bastığınızda tekrar buraya bakın aynı işlemi yaparsınız. Bunun daha kolay bir yolu var. Buradaki değerleri seçelim. Kontrol C yapın. Buraya gelin ve klavyeden Alt G R tuşuyla kontrol tuşunun arasındaki sağ buton tuşumuza basalım ve klavyeden de S harfine bastığınızda bakın direkt buradaki değer seçilir. Enter'a bastığınız zaman da bunu direkt yapıştırırsınız. Bakın tekrar edeyim burayı. Buradaki değerleri seçtim. Kontrol C yaptım. Buraya geliyorum. Sağ buton menüsünü açan Alt G R tuşunun yanındaki tuşa bastım. S'ye basıyorum ve Enter'a bastığınız zaman da buradaki değerlerin buraya geldiğini görürsünüz.